Bugün Baysal T V'de ne var efendim menü olaraktan? Fanta yedi gün. Temizlik, lavabo her zaman olduğu gibi tertemiz efendim. Görüyorsunuz. Bunlar da bulaşıklarım. Burada salata var efendim. Ee, kuru soğan, maydanoz, sumak, yağ, limon, tuz ve kızarmış sivri biber ile domates. Burada da saç tavası efendim, görüyorsunuz ne kadar güzel. Az sonra servis yeme tabağında göreceğiz efendim. Burada köpeğim Aurora'nın etleri var canım. Önce haşladım güzel kızıma. Tike tike doğradım ve soğumasını bekliyorum. Vereceğim efendim. Ve geldik finale efendim. Bugün saç kavurması yaptım efendim. İçinde sivri biber, iki adet iki diş sarımsak, biber salçası, domates ve değişikli baharat, değişik baharatlar efendim. Saç tavamız bu da tabakta yemeğe hazır efendim, görüyorsunuz. Burada salatamız var. Burada Aurora'nın eti var. Ve burada Fanta yedi gün. Bugünlük Baysal T V sıfır altı YouTube kanalımdan, mutfağımdan menüler bunlar efendim.